Yukarıya uçmuş gibi hissettim. Heyecanlıydım. Dışarıya baktığımda evler gözüküyordu.
Kendimi havada gibi hissettim. Kalkınca kendimiz şöyle e, geriye gidiyoruz. İnince de e, havaya çıkıyoruz.
Matematik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okul bittikten sonra e, pilot pilotaj eğitimi alıp pilotluk yapmak istiyorum. Kokpite çok yakın olmak çok heyecanlandırıcı hissettirdi. Çok güzeldi. Benim için çok çok iyi bir deneyim oldu. Aslında hayallerimin e, ne kadar ulaşılabilir olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Bir kez daha ikna oldum. Bir kez daha inandım.